Etkileyici bir özgeçmişin var Lander.
Teşekkür ederim. Evet, Pathfinder için doğru kişi benim.
Boş zamanlarında neler yaptığını da duymak isterim.
Boş zaman mı?
Demek Oslo'da yaşıyorsun, Skoyen'de. Eşinin adı da... Teşekkür ederim.
Camila. Dokuz yıldır evliyiz. İki çocuk. Okula gidiyorlar.
O çalışıyor mu?
Evet, şehir merkezinde bir hukuk bürosunda.
Her gün çalışıyor mu?
Hı hı.
Çocuklar hastalanırsa evde kim kalıyor?
O, elbette.
Yani evinizde bir bakıcı falan olmuyor.
Hayır.
Köpek?
Köpeğimiz yok.
Alerjiniz mi var?
Hayır.
Bir lider olarak şöhretin sence ne kadar Lander?
Şöhretim mi? Pek anlayamadım.
Bu tablo Julian Opie tarafından yapıldı, çeyrek milyon değerinde. Hiç bu kadar değerli bir eser aldın mı?
Evet, aldım. Bir Munch baskısı. Broş.
Onun değerini bir bakışta anlayabilir misin?
Emin değilim, bilmiyorum.
Emin değilsin. Mesela bunda birkaç daire ve çizgi var. Renkler çok monoton ve bir ahenkleri yok. Bu işi çeyrek milyon değerinde yapan tek şey, tekrar ediyorum, tek şey onu yapanın şöhreti.
Liderler için de durum aynı mı yani?
Kesinlikle. Bu işi alamamanın sebebi de bu.
Ne?
Tanrım, bu işe kendin başvurdun.
<laughs> Peki ya ne yapacaktım?
Şunu yapacaktın. Bize senden bahsedecek birini ayarlayıp biz seni aradığımızda bilmiyormuş gibi davranacaktın.
<laughs> Ama
Bunların hepsi bir oyun Lander. Dinle. Pathfinder'ın yönetim kurulu başkanı ile finans müdürü yarın burada olacak. Onlarla tanışmanı istiyorum. Onları nazikçe dinleyip işle artık ilgilenmediğini söyleyeceksin. Ve çıkıp gideceksin.
bu çok gayri ciddi görünmez mi?
Hayır. Seni hırslı biri olarak görecekler. Kendi değerinin farkında olan biri. Lander, bu senin fırsatın.
Fırsat mı?
Şöhretini baştan oluşturayım. İki yıl içinde kazancını beşe katlayacak bir işe gireceğini garanti ediyorum.
İki yıl içinde mi?
İki yıl içinde.
Nasıl bu kadar eminsiniz?
Çünkü hiçbir müşterime uymadığı bir tavsiye vermedim.
Hiç mi?
Hiç.
Peki ama nasıl?
Cevap şeyle başlıyor.
Şöhret mi?
Bütün kariyerim bunun üzerine kurulu. Merhaba.